Ben bu sonucunu direkt yazayım isterseniz bu integralleri. Bu bayağı uzun olacak. Bunun sonucunda Bn'i 8h bölü pi kare n kare çarpı sinüs n pi bölü 2 olarak bulmuş. N şayet tek ise, n'in tek çift değerlerinde ise Bn 0 çıkmış. N çift ise. Bunu ben yapmayacağım. Bu integrali ben almayacağım burada. Bu integral sizin bu haftaki birinci ödeviniz olsun. Bunun sağlamasını yapın. Şöyle diyelim, şu ödeviniz olsun. Ödev 1 diyelim, bir ödev daha vereceğim size. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi Bn katsayısını böylece bulmuş olduk. Orta noktasından değil de L bölü 4'ten H kadar çekip bırakalım. Bu bizim U0 x'imiz olsun. Ve U0 nokta gene 0 olsun. Çok fazla zorlamayalım sizi. Türevde 0 olsun. Hareketsiz bir şekilde serbest bırakalım. Bu şekilde ki bir telin, bu şartlara sahip telin titreşim denklemini çözün arkadaşlar. Tabii şurası x eşittir 0'da ve x eşittir L'de ipin tutulduğunu söylemeye gerek yok herhalde, değil mi? Zaten belli oldu. Şartlarımız bunlar. Ne yapmanız lazım? Verilen bu eğriyi, bu başlangıç şartını Fourier sinüs serisini açmanız lazım. Fourier sinüs serisini açtıktan sonra başlangıç şart ifadeyi bulduğunuz çözümde yerine koyup buradan katsayıları tespit etmeniz lazım.